Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Güncel coin haberlerinden ve gelecek vaat eden altcoin'lerden haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı videoların altındaki like butonundan beğenebilirsiniz. Bu hafta sonu neredeyse hiç işlem hacmi olmasa da Bitcoin fiyatı şu an itibariyle kırk sekiz bin doların üzerinde kalmayı başardı. Bitcoin bir hafta içinde ilk kez kırk dokuz bin dolara yaklaştı ancak bunu aşmayı başaramadı ve kırk sekiz bin dolara geri döndü. Dogecoin de sıfır nokta yirmi beş dolarlık seviyenin altında kaldı ve sıfır nokta yirmi dört dolardan işlem görüyor. Ethereum da üç bin beş yüz doların altında. Birkaçı hariç çoğu altcoin kırmızı renkte. Bu videoda ise yükselen ve yükselmeye devam eden üç altcoin'i inceleyeceğiz. Farklı kripto para birimi platformlarının birbirleriyle token takas etmesine ve transfer etmesine izin veren blockchain'ler arası iletişim protokolü olan I B C, Mart ayında yayınlanan Cosmos'un Atom token'ı yüzde sekiz nokta seksen sekiz oranında değer kazandı. Bu I B C ile yaygın olarak birlikte çalışabilirlik özelliğini devreye sokan altcoin'de analistler I B C'nin önemine dikkat çekiyor. Hatta bir kripto para analisti olan Coin Bureau, I B C'nin tamamlanmasıyla birlikte Cosmos neredeyse hiçbir kripto para biriminin rekabet etmediği bir nişte lider olarak kendisini sağlamlaştırdı ifadelerini kullanıyor. Anthony Scaramucci'nin sahip olduğu Skybridge Capital yılda bir gerçekleşen SALT konferansında iki yüz elli milyon dolar ile sınırlı bir Algorand fonu başlatma planını duyurdu. Bunun ardından keskin bir yükseliş yaşayan Algo, yazım sırasında yüzde beş nokta on yedilik bir yükseliş ile ivmesini koruyor. Algorand çok çeşitli uygulamaları destekleyen, kendi kendini idame ettiren, merkezi olmayan blockchain tabanlı bir ağdır. Videoyu hazırladığımız an itibariyle piyasa değerine göre on sekizinci en büyük kripto para birimi olarak iki nokta sıfır altmış sekiz dolardan işlem görüyor. En çok yükselen üçüncü altcoin ise O M G Network oldu. Eskiden OmiseGO olarak bilinen O M G Network, Ethereum blockchain'i için oluşturulmuş, gözetim altında olmayan ikinci katman ölçekleme çözümüdür. Bir Ethereum ölçeklendirme çözümü olarak O M G Network, kullanıcıların Ethereum ve E R C yirmi tokenlarını doğrudan Ethereum ağında işlem yapmaktan çok daha hızlı ve daha ucuza aktarmalarına izin verecek şekilde tasarlanmıştır. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.